Pazarlıklar dünyaca ünlü Taşköprü sarımsağı için. Yapıldığı yerde o sarımsağın ana vatanı. Yani Kastamonu'nun Taşköprü ilçesindeki sarımsak pazarı. Bir anlamda Türkiye'nin sarımsak borsası.
Bugün kooperatifimizin ihtiyacı olan sarımsağı pazardan tedarik ettik.
Taşköprü Kaymakamı Çağlar Partal da Taşköprü Sarımsak ve Kendir Üretim Pazarlama Kooperatifi için pazardaydı.
Taşköprü sarımsağını hak ettiği değerle daha ileri noktaya götürmek için bu kooperatifi kurduk. Devam ediyoruz. Şu an her şey iyi. İnşallah daha iyi noktalarda getirmiş olacağız.
Kooperatif için kilosu yirmi üç liradan sarımsak satın aldı.
on tona yakın ortağımızdan pazarda sarımsak satın aldık. Orta boy sarımsak aldık. yirmi ile yirmi üç arasında değişen fiyatla bu alımı gerçekleştirdik.
Pazarda küçük boy sarımsak kilosu on sekiz, orta boy yirmi beş, iri boysa otuz beş liradan satılıyor. Hatta kırk dört liraya bile sarımsak var.
Bugünkü rekor satışımız kırk beş ve kırk dört fiyatları satıldı. Sarımsağımız kurudukça daha da yükseleceğini fiyatlarının umuyoruz.